Ni a saludar. Parece que hoy me
Selam. Bu sefer de sarı oldum arkadaşlar. Bu Temu'dan aldığım perukları çok sevdim. Bir tane daha sarı aldım. O nasıl bir ton bilmiyorum. Aslında çok da şey değil. Bu arada bunu daha vurmadım. Sıkılaştırmadım. Sıkılaşsam daha daha belli olur. Hiç sarı falan yaptırmanıza gerek yok. Saçları yıpratmaya gerek yok bence. Sarıyı da hiç özlememişim. Hadi diğerlerini deneyelim. Bir tane daha sarı aldığım için bunu bereyle göstermek istedim. Bunun da duruşunu çok sevdim arkadaşlar. Ama gözüm sarıdan uzaklaşmış bayağı. O yüzden koyu renkler daha çok hoşuma gitmeye başladı. Ama bunlar da fena değil. Bilemedim. Evet arkadaşlar, kendi saç rengime en yakın saç rengini buldum ve çok güzel, çok da natürel duruyor. Sanırım en çok bunu beğendim ben. Tam sıkmadığım halde peruğu kapatamadım yani şu anda. Ona rağmen ben buradayım demiyor bence. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda görüşelim.